Sayın Genel Başkanım, değerli yol arkadaşlarımız, 102. yaşımızı kutluyoruz. Geçen yıl 4-9 Eylül arasını Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişim kurultayı olarak tanımlamış, tüzüğümüzü hep beraber olabilecek en demokratik şekilde çalışmış ve tüm önerilerle zenginleştirmiştik. Bunun önemli bir maddesi de 4-9 Eylül arasının kuruluş haftası olarak kutlanacak olmasını tüzüğümüze derc etmemizdi. Ve bu sene ilk kez tüzüğümüzün gerektirdiği bu kuruluş haftamızı, ana teması bu kez programımız olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti programının yenilenmesi ve bunun bir iktidar programına, hükümet programına dönüşmesi için haftamızı 4 Eylül'de başlattık ve şu ana kadar bu bina bir gün 650 akademisyenle, bilim insanıyla, uzmanla, bir gün Türkiye'nin dört bir tarafından bambaşka düşünceleri, fikirleri, görüşleri olan, bambaşka aidiyetleri olan 250 genç konuğumuzla, bir diğer gün bütün örgütümüzün Temsilciler Meclisi'yle, ilk andan itibaren sergilerle, etkinliklerle, Ankara'nın çeşitli yerlerinde konser programlarıyla, ilk yıl olmasına rağmen ve maalesef şartlar çok ağır olmasına rağmen siyasette şu ana kadar büyük katılımlarla, her birinizin inanılmaz emekleriyle, gayretleriyle buraya geldi. Ben buna katkı sağlayan öncelikle elbette genel sekreterimize ve genel sekreter yardımcılarımıza, genel başkan yardımcılarımıza, parti meclisinin genç üyelerine, kadın kollarına, gençlik kollarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu partinin birbirinden değerli emekçileri var. Gece gündüz çalıştılar. Hepsine teşekkür ediyorum. Genel başkanlarıma teşekkür ediyorum. Bizi ilk günden beri bir an olsun yalnız bırakmadılar. Ve her birinizin katkıları, katılımları inanılmaz değerliydi. Burası çok önemli bir yer. Biliyorsunuz buraya 31 Mart 2024 günü o kırmızı otobüsü çektik. Üzerine çıktık. O gün daha önceki yıllarda olmayan bir şey oldu.
CHP muhabirleri şuraya geçip de CHP binasındaki hazırlıklar bitti, yöneticiler yavaş yavaş terk ediyorlar, ışıklar kapandı deyip de ekranın öbür tarafında AK Parti binasında balkon konuşması hazırlıkları yoktu. 31 Mart gecesi otobüs buraya geldi. AK Parti muhabirleri buradaki ses düzeni sökülüyor, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne bağlanıyoruz diye anons çekiyorlardı. Sayın Genel Başkanlarım, hepimiz partinin pek çok kademesinde görev yaptık. Ben bu partinin bugün Taksim'de döndük, 35 kişilik bir hazırınla çelenk koyacağız. Dün yaşananlardan sonra orası olmuş 5000 kişi, 10.000 kişi Taksim'de olmuş. Dedim ki yanımdaki il başkanımıza, bu partideki en önemli, en kritik, en zor görevi ne sen yapıyorsun ne ben yapıyorum. İçinde bunu hissedip de bu güneşin altında saatlerdir o Taksim Meydanı'nda bizi bekleyen bu partili var ya, bu örgüt var ya, onlar yapıyor dedim. Hepsinin, hepinizin emeğine sağlık. Buradan baba ocağına odun çeken, bacasını tüttüren, çayını demleyen, çorbasını kaynatan, baba ocağını 102 yıldır ayakta tutan Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü saygıyla selamlıyorum. Ve o örgüt her seçim akşamı binbir umutlarla gittiği o sandık görevinden sandık görevlilerine gelen haberlere inanmayın, moralinizi bozmayın, sandık başlarını terk etmeyin mesajı değil, gelecek seçimde de 31 Mart'ta olduğu gibi aldığınız o mesajı bir daha alacaksınız. O mesaj şöyle diyordu 31 Mart'ta. Birazdan Türkiye'nin dört bir yanından birbirinden güzel haberler alacaksınız. Sakın ha sakın sandığı terk etmeyin. Islak imzalı tutanağı almadan oradan ayrılmayın. Artık üzüntünün, derdin, tasanın değil, sevincin, heyecanın, kutlamanın göreve mani olmaması gerektiğini düşündüğümüz, planladığımız, önlemini aldığımız günlerdeyiz. Artık kaybetmek yok. Kaybetmeyi çok geçmişte bıraktık. Bugün başımıza ne geliyorsa bu yüzden geliyor. Kazandığımız için geliyor. Baş edemedikleri için baş eğdirmeye çalışıyorlar. Baş eğmeyeceğiz, biz başaracağız, biz kazanacağız.
Onun için size söz veriyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne kadar kötülük yaparlarsa yapsınlar, eninde sonunda iyilik kazanır. Eninde sonunda karanlık kaybeder, aydınlık kazanır. Güneş kazanır, mutluluk kazanır, iyi insanlar kazanır. O yüzden biz kazanacağız ve size söz veriyorum. Burada yapılacak ilk seçimin akşamında sabaha kadar bu ışıklar yanmaya devam edecek ve Türkiye'de bir devir kapanacak, yeni bir devir açılacak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eseri birbirinden buluşacak. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetecek. Hafta boyunca telefon mesajla arayarak, mesaj yollayarak kuruluş haftamızı kutlayan tüm genel başkanlara, tüm siyasi partilerden eski yeni yöneticilere, umudumuzu birlikte büyüttüğümüz Türkiye'nin bütün demokratlarına, bu baskı ve zulüm rejiminden Türkiye'yi kurtarmak için, artık bu ülkede herkesin geleceğe umutla bakması için, karnının doyması için, Cumhuriyet'in kendisine sahip çıkması için bize bakan, gözümüzün içine bakan herkese söylüyorum. Umudunuzu koruyun, inancınızı koruyun. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin birinci partisi, yarının iktidar partisi, güldürecek yüzlerinizi. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yeni yaşımız kutlu olsun. En güzel günlerde görüşmek üzere. Hepinize en kalbi duygularımı ifade ediyorum. Önünüzde saygıyla eğiliyorum. Sağ olun, var olun.
Çağrı Başkanım. Buyurun. Sayın Genel Başkanımızı takdirleriyle bir kez daha sahneye davet ediyoruz ve değerli sanatçımız Mete Taş'ını da sahneye davet ediyoruz.
Çekiyoruz efendim. Evet efendim.
Hem solistimiz hem orkestra muhteşemdi. Aylin Nazlı Akan'ın emekleri var bu konser için. Çok çabaları var. Kendisine teşekkür ediyorum. Ayrıca Senfoni Orkestrası'nın 25-26 üyesiyle birlikte bugün buradaydık. Ancak 29 Ekim haftasında tüm Senfoni Orkestrası ile birlikte çok uygun bir mekanda çok muhteşem bir Cumhuriyet konserinin hazırlığındalar. Onun da sözünü almışlar. Ben tüm koroyu ve tüm orkestrayı yürekten tebrik ediyorum. En kuvvetli alkışlar onlara gelsin. Çok daha güzel günlerde, çok daha güzel günleri kutlamak ümidiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sayın Genel Başkanım, kıymetli Onur Kurulu üyeleri ve sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 102. Kuruluş Yıl Dönümü vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sadece bir siyasi parti değil, aynı zamanda bir milletin ortak vicdanının ve mücadelesinin sesi, Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin yılmaz savunucusu olan partimizin 102 yıllık onurlu yürüyüşünü birlikte kutlamaktan büyük mutluluk duyduk. Bu anlamlı günde bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere teşekkür ediyor. Nice yıllara hep birlikte omuz omuza ulaşmayı diliyoruz.